Projelerimizin üçüncü ana başlığı gençlerimizin sosyalleşmesi ve topluma kazandırılması. Gençlerimizi farklı spor dallarıyla tanıştırarak hayatlarına spor disiplinini kazandıracağız. Basketbol, yakın dövüş sporları, jimnastik gibi çeşitli spor kurslarını açarak ve turnuvalar düzenleyerek ilçemizde spor kültürünü güçlendireceğiz. Yüzme, kano, dalış ve yelken kulüplerini kurarak gençlerimizi su sporlarıyla tanıştıracağız. Hersek sahilinde ve Bayraktepe'de kamp alanları kuracağız. Tüm malzeme ve ekipmanlarını belediyemizin karşılayacağı, çevre illerde düzenleyeceğimiz kamp turlarıyla gençlerimizi buluşturacağız. Altınova'da Gençlik Festivali'ni gerçekleştirerek bunu geleneksel hale getireceğiz. Gençlerimizin sosyalleşmesi için sanat ve kültür kafeleri açacağız. Gençlerimizin madde bağımlılığı ile mücadelesinde bilinçlendirme ve rehabilitasyonunda destek olacağız. Üniversite ve lisede okuyan ihtiyaç sahibi gençlerimize iş insanları vasıtasıyla burs imkanı sağlayacağız. Yine gençlerimizin iş bulmalarına yönelik belediyemiz bünyesinde kuracağımız istihdam ofisini hayata geçirerek çevremizdeki iş sahalarına doğrudan yönlendirme yapacağız. Hayata umutla bakan, yaşadığı yerden mutlu olan bir gençliğin ablası olarak her daim onların yanında olan bir belediye başkanı olacağım.